Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A101 20 Mart 2025 kataloğu çıktı arkadaşlar. Aktüel ürünleri hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ev mutfak gereçleri var. Bahçe bakım malzemeleri, yapı nalbur ürünleri olacak 20 Mart'ta. İlk sırada Güral Porselen'den tekli tabak ve kase çeşitleri, ne alırsan 60 lira. Luminarc'tan ayaklı cam tatlı kasesi var, 50 lira. Sinbo'dan da ayakkabılık geliyor, ahşap çubuklu, 78 santim 61 santim ölçüsü var, 245 lira. İkili stek bıçak olacak görseldeki ürün 239 lira. Emaye sos tavası geliyor, kırmızı renkli, 16 santim, fiyatı da 200 lira. Paşabahçe Toskana serisinden kapaklı şekerlik 120 lira. Paşabahçe'den premium borcam da olacak 2750 cc 249 lira. Akel'den de midi fırın 20 Mart'ta A101'de 38 litre kapasiteli ürün 1900 lira. Helva ve pilav şekillendirici kalıp ikili olarak satılacak 29,50. Emaye çaydanlık var yine kırmızı renkli ve çiçek desenli 629 lira. Emaye ürünlerde pişir sakla tencere de olacak 18 santim çapında 249 lira. Katlanır çöp kovası çeşitleri geliyor 105 lira. Kaşıklı kristal baharatlık var 600 mililitrelik 39 lira. Range markasından Türk kahvesi makinesi köz özellikli 500 watt gücünde, fiyatı da 1000 lira. Dörtlü pratik askı olacak 20 lira. Poşet klipsi de geliyor büyük boy, dörtlü paket 20 lira. Paşabahçe Nova serisinden ürünler olacak. Su bardağı var, üçlü fiyat 109 lira. Paşabahçe Nova meşrubat bardağı yine üçlü fiyat 119 lira. Paşabahçe Nova kahve yanı su bardağı altılı olarak satılacak 159 lira. Boncuk kenarlı tepsi çeşitleri var, yuvarlak 34,50. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel gerçek kataloglarını yayınlıyorum. Sizlere için takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Ayaklı ve kapaklı cam kurabiyelik de geliyor 200 lira. Ayaklı kuluplu çay bardağı adet fiyatı 16,50. Yine Paşabahçe'den Tokyo serisinden reçellik altılı olarak satılacak 135 lira. Paşabahçe'den kapaklı servis tabağı 32 santim çapında 300 lira. Emaye saklama kabı seti de geliyor. 14, 16, 18 santim üçlü 500 lira. Üçlü saklama kabı seti var plastik çift renkli 69,50.
Çift katmanlı ve desenli çelik su şişeleri olacak. 6 saat sıcak ve soğuk tutuyormuş. Fiyatı 400 lira. Hometech'ten çelik kettle su ısıtıcılar 459 lira. Ve yine Hometech'ten elektrikli katlanabilir saplı cezve 400 mililitre 459 lira. Kapaklı kase çeşitleri geliyor kare 6 litre kapasiteli 95 lira. Kapaklı kaseler var yine yuvarlak ve 4 litre 55 lira. Kiwi'den buharlı temizlik mop olacak 1300 watt gücünde 1500 lira. Şeffaf saklama kabı seti var. Kapakları renkli, yedili olarak satılacak 200 lira. Hazneli rende çeşitleri 79,50. Mermer desenli yer sofrası 70 santim çapında 329 lira. Mermer desenli katlanır masa da geliyor 90 santim 60 santim tablası. Fiyatı da 659 lira. Kiwi'den dijital termos olacak 480 mililitrelik 329 lira. Katlanır süzgeçler var 105 lira. Brita Aluna X Large filtreli sürahi 3,5 litre kapasiteli 400 lira. Arzum Star Blend serisinden de Multi Blender set gelecek 2200 lira. Kasa siparişiyle ücretsiz teslimatlı ürünlerde ise metal çift kişilik karyola var 3600 lira. Torba yaylı çift kişilik yatak da olacak 6000 lira. Metal tek kişilik karyolada kasa siparişiyle 2500 lira. Oscar Bonel yaylı tek kişilik yatak 2290 lira. Volta'dan katlanabilir elektrikli bisiklet 21.990 lira. Apek'ten de benzinli mopedler olacak 33.990 lira. Volta'dan 3 tekerlekli elektrikli moped 65.990 lira. Yine Apek'ten 3 tekerlekli elektrikli moped 39.990 lira. Seyahat çantası çeşitleri 219 lira. Kadınlar için omuz çantası 200 lira. Kadife kaymaz taban saçaklı halı var 3 metrekare olan 549 lira. 5 metrekare olan saçaklı halı 900 lira. Aprilla'dan kalın saç maşası 400 lira. Pierre Cardin'den Ionic saç kurutma makinesi var 949 lira. Yine Aprilla'dan saç düzleştirici de gelecek 379 lira. Farklı renk seçenekleriyle tek kişilik penye çarşaf 139 lira. Çift kişilik penye çarşaf 179 lira.
Tek kişilik pamuk nevresim seti geliyor 459 lira. Çift kişilik pamuk nevresim seti var 600 lira. Soft klozet takımı 2 parça 329 lira. Lila yastık kılıfı da olacak, ikili olarak satılacak 59,50. Rok'tan mutfak makası ikili takım 89,50. Kiwi'den koltuk ve halı yıkama makinesi 3700 lira. Kiwi'den yağsız fritöz airfryer 5 litrelik 1800 lira. Ve yine Kiwi'den çay makinesi var cam demlikli 800 lira. Philips'ten 55 inç 4K 139 ekran Smart TV'ler var 27.000 lira. High Level'dan 40 inç 100 ekran Full HD Smart TV 7400 lira. Toshiba'dan da 50 inç 128 ekran 4K Ultra HD Android TV 15.000 lira. Ve yine High Level'dan 32 inç HD Ready Smart TV 5500 lira. Seg'den 9 kilogram kurutma makinesi olacak 15.000 lira. Seg'den 10 kilogram 1200 devir çamaşır makinesi 14.000 lira. Seg'den No Frost buzdolabı 402 litrelik 18.000 lira. Ve yine Seg'den mekanik silindirik termosifon var 65 litrelik 6800 lira. Piranha Gaming klavyeler 400 lira. RGB ışıklı gaming mouse var 279 lira. Piranha'dan oyuncu kulaklığı da geliyor 459 lira. Piranha'dan ambiyans ışık sistemi 400 lira. El arabası gelecek 90 litre kapasiteli 1350 lira. Döner başlıklı bahçe sulama fıskiyesi var 139 lira. 16 inç takım çantası 179 lira. 14 gözlü slim organizer 119 lira. Seyyar makaralı uzatma kablosu var 20 metre 749 lira. Şerit metre de gelecek 5 metre 89,50. Koruyucu şeffaf gözlük 29,50. Yan keski ya da pense ya da karga burun çeşitleri ne alırsan 249 lira. Allen anahtar seti var 9'lu 139 lira. 4+1 tornavida seti 139 lira. Boya haznesi gelecek 20 santim 64,50. Elek de gelecek rulo fırça için 25 lira. Rutubet engelleyici ya da kapı panel boyası ya da radyatör boyası çeşitleri var. 750 mililitrelik teneke kutularda 300 lira. İzolasyon yalıtım malzemesi 1 kilogram 225 lira. Duvar tamir dolgusu yine 1 kilogram 129 lira. Çakmak gazı ve pürmüz çift fonksiyonlu set 349 lira. Hobi boyacı seti var 54,50.
Saplı boya rulosu 10 santim 24,50. Saplı boya rulosu 20 santim 49,50. Onlu anahtar seti 179 lira. Kestirme fırça çeşitleri gelecek. 1 numara 17,50, 1,5 numaralar 19,50, 2 numara fırçalar 27,50. Ve yine kestirme fırça çeşitlerinde 2,5 numara fırçalar 32,50, 3 numara fırça var 39,50. Mini hortum makarası seti var 10 metre 1000 lira. Uzayan bahçe hortumu geliyor 200 lira. 3 kollu döner fıskiye 229 lira. Otomatik fonksiyonlu bahçe sulama tabancası 169 lira. Set olarak da bahçe sulama tabancası gelecek 219 lira. Taşınabilir hortum makarası 429 lira. Çatal çapa var 40 santim 99,50. Sprey boya çeşitleri gelecek 400 mililitre 75 lira. Sprey boya çeşitlerinde altın, gümüş, bronz renkler 79,50. Sprey vernik olacak 200 mililitre 44,50. Sprey boya sökücüler var 44,50. Evet arkadaşlar, A101 20 Mart kataloğunu inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.